Hadi sadece birkaç tane daha göktaşı vurmak zorundayım. Hadi ya, terlemeye başladım zaten. Hadi bak, tüm ghostlar görevlerini yapmış. Ben de bunu yaparsam bitecek. Hadi çok az kaldı. Hadi ne olur, hadi bitir şu işi. Hadi kırmızı, yapabilirsin.
Of ya, yine crewmate oldum, yine öldüm ya. Kardeşim önceki oyunda seni öldürdüm diye Allah Allah. Ya ne diyorsun, her saçmalama. Sen öldün yani, her şey ninja yaptı.
Şiye şiye.
Ya kardeşim Among Us noob'lara göre bir oyun değil, prolara göre bir oyun. Başka oyun oyna sen ya. Oğlum ben bir gün imposter olacağım var ya, hepinizin içinden geçeceğim var ya bak. Yani kardeş haklısın da neyse biz gidelim ninja. Nishi Duida. Öf, sanırım bu şapşallar haklı ya. Ben gerçekten niye bu kadar noob'um? Anlamıyorum ki. Allah Allah.
Öf. Aa merhaba kırmızı, merhaba centilmen. Ya şey, ben kaç kez elendim de ona üzüldüm biraz ya. Çok moralim bozuluyor. Ya kardeşim haklısın, bana da oluyor bazen. <laughs> Ama aldırma ya, çok bir şey olmaz. Merhaba ben Mr. Cheese. Oğlum Mr. Cheese şimdi ben sen... Pardon. Ya bu adama çok... Neyse. Şey ne diyordun sen daha demin? Ha oğlum işte bana da oluyor böyle şeyler arada aslında. Yani oluyor. Sen buradakileri bana anlatır mısın? Yeni birileri gelmiş olmalı. Bak. Bu kaptanı ve Stoner'ı biliyorsunuz zaten. Ha evet, onları biliyorum. Ondan sonra bu anne, iki çocuğu var ve sevmiyorum bu kadını aslında ama neyse. Bu pırt çocuk hep pırtlıyor ve çok pis kokuyor, <laughs> affedersin. Bu Goober, Goober işte yani Goober. Görüyorsun. Güzelmiş. Evet dostum, gerçekten. Beyler kaptanın şov yapacak. Evet dostum. Maç başlıyor.
Oley be, sonunda imposter oldum.
Hadi oğlum kırmızı, bunu yapabilirsin. Herkese kanıtla. Hayırdır kırmızı, ne yapıyorsun? Şey ya, hani şu kart geçirme görevi var ya, onu yapacaktım. Aa kardeş, o görev cidden çok uyuz edici. Merhaba ben Mr. Cheese. La oğlum Mr. Cheese'im ben seni ne yapayım sen? Seni öldüreyim mi buracıkta? Ne yapayım ben şimdi sana? Ne yapayım ha? Ne yapayım? Yeter be yeter. Benim adım Mr. Cheese.
Ne yapıyorsun? YouTube'da. Hayırdır beyler? Ne oldu, bir sorun mu var? Şeşank, Şindanga o şale şenşi. Affedersin Ninja da hiçbir şey anlamıyorum. Ne diyorsun? Ama düşünüyorum ki Ninja hiçbir şey görmediğini anlatıyor. Peki niçin o zaman emergency button'a bastı? Allah rızası için imposterın kim olduğunu söyleyin. İki imposter olan bir dünyaya çocuk getirdim. Vallahi ben değilim yani. Evet, Stoner doğru söylüyor. Birlikteydik biz. Arkadaşlar bence <clears throat> imposter Ninja çünkü bastı ve hiç konuşmuyor. Ne konuşuyor da anlamıyoruz. Arkadaşlar ben değilim ama bence kırmızı çünkü hiç konuşmuyor. Değil mi? Yok. Ben de Ninja gibi bir havalandırma kullanacağım. Şema.
Allah, ninja katil.
Haklısın Goober ama kanıtımız olmadan kimseyi uçuramayız. Eğer herkes ay derse göndeririz. Ninja'yı göndermek isteyen herkes ay diyebilir mi? Ay. Şenmabu. Arkadaşlar Ninja katilindeymiş ama Mr. Cheese olmalı. Çünkü havalandırmadan geçtiğini söyledi Mr. Cheese Ninja'nın. Kaptan bırak ya. Onda imposter olacak beyin yok. Aynen kaptan ya. Kafasında beyin yok ki, peynir var.
Allah çocuklarımı vermesin. <laughs> Ya bırak ya, ama olacak imposter, güldürmeyin beni. <laughs> Bakma yavrum.
Bassana, ne bekliyorsun hadi. Bay Peynir'i biraz küçümsedik galiba. Hadi kırmızı, hadi oğlum. Sadece birkaç kişi daha kaldı. Onları da aklarsan imposterlar kazanabilir. Hadi oğlum, hadi. Aa anne, neyse ki yalnızmış. Her neyse. Şimdi arkasından...
Aa merhaba kırmızı, nasılsın? Mr. Cheese'i gördün mü? Herkesin önünde Gabber'ı öldürdü. Ne kadar şapşal biri. Bu kadar şapşal birini görmedim. Herkesin önünde Gabber'ı öldürdü. Ama çok korkuyorum.
Evet haklısın.
Bak küçük Timmy ile tanış. Çok tatlı değil mi? Merhaba.
Evet şey.
Bu onun küçüklüğü çok tatlı değil mi?
Bak bu da benim bebeşim. Bu maçtan sonra bir yaşına girecek.
Abi Bob Among Us. Anne benim biraz işim var, gitmem lazım. Birader ben kaptandan kıl olmaya başladım. Sabahtan beri benim arkamda dolaşıyor. Demek öyle Stoner'a, ben de bizi arkadaş zannediyordum. Savunmanı yap kaptan, yoksa göndereceğiz seni, haberin olsun. Tüm görevlerini bitirdim ve Stoner'ın yanında gezdim. Bence bunda yanlış bir şey yok ve sizin beni yargılamaya da hakkınız yok bu durumda bence. Değil mi? Arkadaşlar kaptan atmak isteyen herkes ay desin. Ay.
Ay.
Ay sizi şapşallar. Ne var birader yani, kaptan değilmiş. Among Us oynaya oynaya her şeyden nem kapmaya başladım ben de. Ne yapayım? Hadi kırmızı, çok az kişi kaldı. Hadi lütfen kırmızı, bunu yapabilirsin. Hadi bakalım. Ah pırtlı çocuk. Sen çok komiksin ama seni öldürmek zorundayım. Lütfen beni affet. Hadi bakalım. Hı. Çok komik adamdı. Hayırdır kırmızı, neye gülüyorsun? Yok bir şey Stoner ya. Her neyse ben görevimi yapmam lazım. Stoner, bence başta bir güvenlik odasına gidelim ha? Olur mu? Niye ki? Ya belki bir imposter falan olur.
Olamaz.
Ne oldu Mother?
Reaktörde Stoner'ın vücudunu buldum.
Peki bir şey gördün mü?
Hayır ama bir havalandırmadan kaçtı, duydum.
Kesin mavi yapmıştır. Ne? Ben mi? Ne alaka ya?
Neden mavi dedin ki durduk yere?
Ne verip geveliyorsun kardeş, sensin işte. Ne Mother? Senin navigasyonu tek başıma durmuştum. Eğer imposter olsam seni orada öldürürdüm, değil mi?
O zaman kime atacağımızı biliyoruz.
Saçmalamayın ya, ben değilim cidden. Onların içinden geç kırmızı. Vay vay vay, demek öyle ha?
Aşk olsun kırmızı.
Ulan Mr. Cheese, senden nefret ediyorum ben. Mr. Cheese gel buraya. Merhaba ben Mr. Cheese. Sus!